Hazır mısın?
Hazırım.
Al sana.
Şaşkın.
Şaşkın sensin. Bana şaşkın baba diyor ya. Atma sakın. Atma. <laughs> Gel buraya gel gel. Gel. Bak gözüme ışık tuttu ya. Gel buraya gel. Gel. Nereye kaçtın? He? Şaşkın Berat. Sen bana niye fener tutuyorsun, ışık tutuyorsun he? Bak. Ay. Gel buraya gel. Gel ışık tutma bana. Çek o ışığı. Çek o ışığı. Işığı. <laughs> Değdi mi? <laughs> Bak ya şaşkın Berat. Neredesin? Gördüm seni. Çık oradan. Çık, atacağım sana. Çık. Al, al sana şaşkın Berat. Beni bulamaz. Beni bulamaz. <laughs> Gel buraya gel gel. Gel kaçma gel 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 gel. Çık oradan. Çık.
Gözüne ışık tutan geliyor.
Kapat o ışığı, gözüme tutma ya. Tut. Sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün. Nerede benim ışığım? Buğra diğer ışık nerede Buğra?
En üstte baba.
Hayır orada değil. Nerede diğer ışık?
Şurada. Şurada.
Berat'ın el feneri var ya.
Evet.
Nerede o?
Benim elimde.
Hemen vereyim.
Bak gözüme tutuyor hala ya.
Benim elimde.
Nerede?
Burada.
Buğra Allah aşkına çantana mı koydun gene ya?
Evet.
Ya ben onu çantandan çıkar demedim mi Buğra?
Burada.
O Berat'ın demedim mi? Allah aşkına sen onu okula mı götürdün?
Ay bakayım baba.
Evet.
Ver.
Savaşacağım.
Oğlum onu okula götürme bir daha.
Tamam.
Baba.
Heh, sen şimdi bana.
Hadi yastığı al. O feneri bana ver, yastığı.
Tamam ben de tutuyorum ışık. Al. Çık oradan Berat. Kafayı çıkarsam vururum yastığa. Al sana <laughs> değmedi ya. <laughs> Buğra abi çekil aradan. Çekil aradan, sana çarpmasın. Hanginizin kafası çıksa oradan vuracağım. <laughs> Ay ben ışığı söndüreyim o zaman. Fenerler varken. Buğra sen de oranın ışığını söndür. Bak gözüme ışık tutmayın. Oranın da lambasını söndür Buğra. Bu odanın da lambasını söndür.
Her yeri söndür.
Her yeri söndür. Madem fenerleri yaktınız orayı da söndür Berat. Hadi bakalım geçin karşıya. Evet mutfağı da söndür. Tamam evin bütün ışıklarını söndürdük.
Berat kaç.
Hadi bakalım. Ama bir fener de bana verseydiniz keşke ya.
Al.
Heh.
Baba bak. Diğer yerine ışık tut bize. Karanlıkta önümüzü göremeyiz yoksa. Diğer yerine de yastığı bize fırlat, tamam mı?
Ben anlamam. Al sana. Değmedi. Şaşkın Berat. Neredesin sen? He? Geliyorum bak karanlıkta geliyorum. Abi nereye saklandın? Al sana. <laughs> Ay. Atıyorum. Atıyorum. Al sana Berat. <laughs> Ay. Allah fenerim yamuldu. Telefona çarptı ya. Buğra nereye gitti?
Buradayım.
Buradayım.
He? Atıyorum.
At.
<laughs> Ay yavaş atın bana bak elimde telefon var ya.
Sıra bende.
Şaşkın.
Şaşkın sensin. Babalara şaşkın denir mi? Kaçma gel buraya. Al sana. Kafasından vurdum valla. Balonu alıp kaçtı. Sen ne yapıyorsun burada? Efendim?
Yastık sende.
Berat kafayı çıkarsam vururum. Buğra kafayı çıkarsam vururum.
C.
Kim kafayı çıkarsa vururum.
C.
Ay <laughs> duvara çarptı ya. Atma.
Atma.
Ay evet bu oyuna son veriyoruz. Nereye kaçtın sen? Ha?
Buradayım.
Ha?
Anam.
Arkadaşlar Buğra abi. Efendim oğlum.
Son vermeyeyim.
Tamam.
Devam edeyim.
Devam edelim. Arkadaşlar vurun mu Buğra abiye?
Ben senin Parça yapayım.
Benim paramparça mı yapacağım Berat? O nasıl oluyor? Gel buraya gel gel gel. Gel kaçma gel gel gel. Çekil vur oradan. Çekil çekil çekil. Ah, kime çarptı?
Bana.
He?
Bana.
Ver bakayım yastığı.
Al.
Bak oğlum niye açıyorsun ha? Ha? Niye açıyorsun? Berat neredesin? He? Bak nasıl geçti tavşan gibi ya. <laughs> Bir daha geç bakayım. Atıyorum. Buğra bir daha geç bu tarafa. Ay, vurdun mu?
Vuramadın.
Vuramadın mı? Berat, Berat sen istedin gel buraya. Gel buraya Berat. Sen istedin. Şşş.
Gel Berat gel. O da saklan. O da saklandı bir yere.
Al sana. <laughs> Al sana. Vurdum ya. Oh oh. Oh oh oh. Canıma değsin. Allah. <laughs> Çok acıdı canım. Şaşkın Berat. Allah. Allah. Berat beni mahvedecek. <laughs> Ay seni yerim ben.
Işığın kaldı yerde, ışığın ışığın.
Gel buraya gel. Işığın kaldı. Nasıl olacak? Gel ışığını al hadi. Gel. Gel. Gel al ışığını gel. Al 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 al. Al vurmayacağım al. Al, al sana. <laughs> Tamam.
Hayır, ne tabancayı yanına getir.
Nör tabancaları mı? Hayır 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 sakın sakın. Ne yapıyor bu? Şşt, nör tabancası yok.
Dört tabancalarını hayır.
Tamam bu oyun bitsin mi Berat?
Bitsin.
He?
Bitmesin, bitmesin.
Bitmesin mi?
Devam etsin.
Hadi yeter karanlık oldu ama.
Işıklar yansın mı?
Çok karanlık oldu.
Hayır, hayır. Işıklar yapma, devam edelim.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Evet.
Arkadaşlara okey bay bay yapalım ondan sonra devam edelim olur mu Berat?
Evet, olur ama ışıklar sönük olsun.
Tamam. Hadi arkadaşlar okey Berat.
Okey, bay bay müzik.
Gel buraya gel ver o yastığı bana.
Ha şimdi olur.
Al baba.
Ver o yastığı bana. Ben sana şimdi ışığı vereceğim, ışığı vereceğim. Al sana ışık. Ha? Değdi mi kafasına? Ha?
Al sana ışık.
Al sana ışık. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Berat'ı ben biraz sonra haşlayacağım. Biraz sonra biraz sonra yastıkla <laughs> biraz sonra Berat'ı yastıkla haşlayacağım.
Ben de seni aşayacağım. Gel buraya bana. Ya. Sen dedim.